Bonjour, Monsieur Murat.
Çocuk gelişimiyle alakalı birkaç Fransızca kitap buldum. Acaba bunların çevirisini yapacak kimse var mıdır?
Bien sûr. Ee, muallimlerimizden Sir Mathilde bu konuda çok tecrübelidir.
Rica etsem.
Hmm, enteresan.
Talebeniz müsaitse mesaisine götüreyim. Buradan eve gidiyorum zaten.
Feride, ee, bir saat daha dersi var.
Peki o halde. Size iyi günler.
İyi günler.
Kavga çıkacak, kavga çıkacak.
Çekilir misiniz yolumdan?
Bence siz benim yolumdan çekileceksiniz.
Pardon, biraz gelebilir misiniz?
Feride beyefendiye iki çift lafım var. Ondan sonra geleceğim. Bize müsaade eder misin? Hadi.
Dinliyorum.
Eğer ki haysiyet sahibi, karakter sahibi bir zat iseniz, nişanlısının çalışmasına izin vermediği bir hanıma iş vermezsiniz.
Yolumdan çekilir misiniz? Kovuldun.
Sırf bencilliğinden, kıskançlığından beni işimden ettin.
İyi niyetli bir adam değil o. Bir daha onunla görüşmeyeceksin Feride.
Kamran, uzak dur benden.
Duramam. Sen de duramazsın Feride. Biz birbirimize aitiz.
Bu yüzden mi bana bunları reva görüyorsun Kamran? Seni sevdiğimi bildiğin için mi benim hayatımı alt üst etme hakkını görüyorsun kendinde? Bu nasıl bir şımarıklık?
Hayatını alt üst etmeye çalışmıyorum ki. Bilakis hayatın olmaya çalışıyorum.
Artık mümkün değil Kamran.
Senin yeni bir hayatın olacak. Bu yüzden rahat bırak beni. Kendini de beni de üzme daha fazla.
Üzüleceğiz. Sen de üzüleceksin, ben de üzüleceğim Feride. Çünkü biz bu ayrılığı kabullenemedik. Bu ayrılığı sindiremedik.
Ben kabullendim. Hayatımı kurmaya çalışıyorum o yüzden. Ama sen her defasında benim önüme çıkıyorsun.
Kabullenmişmiş. O yüzden mi arkadaşlarından gizliyorsun? Feride. Çünkü hala birleşeceğimize dair umudun var. Benim de var. O yüzden söylemiyorsun kimseye. Bu ilişki o yüzden senin için bitmedi Feride.
Hiç de bile.
Saklamaya çalışma. Sevda o çocuk gözlerinden uyku gibi akıyor. Eğer benden ümidi kesmediğine inanmasam bir an olsun yanında durmam Feride. Öyle değil mi? Sevmiyor musun beni? Özlemiyor musun?
Duymak istediğin hiçbir şey söylemeyeceğim sana.
O halde git arkadaşlarına ayrıldığımızı söyle. Söyle. Ben de o zaman inanayım sana. O zaman kabulleneyim bazı şeyleri. Seni sevmiyorum.
Otuz sekiz.
Seni sevmiyorum.
Otuz dokuz.
Bak Kamran, bir şey kırk defa söylersen olur.
Olduralım mı?